<clears throat> Mert hoş geldin. Kardeş. Ben de sen de hoş geldin. Baba. Mert demiş ki kardeş okulda hocayla tartışmışsın. Ya kardeş büyük bir şey değil ya. Kardeş baktım ben derste telefonla oynuyorum. Baktım ben telefonumu almaya falan çalıştı. Lan sen kimsin lan dedim. Lan bırak telefonumu. Baktım benim hakkımda tutanak tutacakmış. Dilekçe verecekmiş. İşte okuldan atacaklarmış. Dedim bak hoca. Okulda dedim. Hoca öğrenci olabiliriz. Dışarıda iki yabancıyız ha. Dikkat araya gitme ha. Kardeş yaptım. Bu bir afalladı tabii. Sonra baktım müdüre falan gittik işte. Disipline gittik yani. Öyle bugünlük bedelimizi ödedik yani kardeş. Bugünlük böyle yani.